Herkese selam dostlarım. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta nasıl seslendirmeli harita yapacağız ondan bahsedeceğim. Ee, eğer sorun çıkmasını istemiyorsanız e, videoyu atlamadan izlemenizi tavsiye ediyorum. Bu arada arkadaşlar e, emeğimden dolayı aşağıdan e, abone ve like atmayı unutmayın. E, ihtiyacım var. <laughs> Neyse. Arkadaşlar öncelikle kısa bir örnek vereyim size. E, buradaki basınç plakasına basalım.
O halde ilk olarak fırına gitmem gerek.
Size bunun renkli olarak nasıl olduğunu, e, chat'e nasıl geldiğini ve ses komut dosyalarının nasıl çalıştığına ilgili bahsedeceğim. Öncelikle kısaca şöyle bir oyunun sesini kısmaya gerek yok. Kısaca komutları göstereyim. Bizim önemli olan konumuz olan sese geçelim. Sesimizin komut dosyası bu. Play sound Minecraft e, iki nokta üst üste müzik o halde. Ben bu o haldeyi takmanıza hiç gerek yok. Çünkü burada bir sürü var. Bunları çünkü e, nasıl söyleyebilirim? Bunları biz oyunun içine kendimiz aktardık. Mesela Bilge bir diyelim biz buna. Hatta dur. Şöyle yapalım. Komut yazalım. E, play sound müzik nokta. Mesela burada ne varmış? Be quiet. Bunu kendim ekledim. E, player diyoruz. Ve buradan her herkesi seçebiliriz. E, tüm varlıklar, en yakın oyuncu ve rastgele bir oyuncu falan yapabiliriz. Bu komutun daha bir işe yaradığını görmedim. Biz kendimize verelim be.
Evet, gardiyanlar burada. Çok sessiz olmam gerek.
Bu oyunun içerisinde herhangi bir şey yerden, e, herhangi bir yerden alıntı. Yani kullandığımız bir ses dosyası. Bu arada bu map'i oynamadıysanız Discord sunucumuza gelip oradan siz, e, map'i indirip oynayabilirsiniz. Bir sürü map'imiz var sitemiz üzerinde. E, sizi sunucumuza bekleriz. E, o halde uzatmadan e, devam edelim. Şimdi e, bunları nasıl oyuna aktardığımızı, nasıl çalıştığını size göstereyim. Öncelikle e, geçmeden önce şunu göstereyim. Bu dünya özel kaynaklar diyor burada. Bu ne demek? Oyunun içerisine aktardığımız e, şeyi, e, R A R dosyasını, yani bir texture pack gibi bir şey oluşturduğumuzu düşünün. Bunu e, oyunun içine direkt aktarıyoruz. Çünkü indirmeye falan gerek kalmıyor. Harita ile beraber indirili geliyor ve bunu kapatamıyoruz hiçbir şekilde. Bu bizim için daha iyi. O zaman e, masa üstüne geçelim. Evet gençler, e, şu anda e, masa üstüne geçmiş vaziyetteyiz. Şimdi ben açıklama kısmında size böyle bir tane dosya atacağım. Bu texture pack dosyası olarak düşünebilirsiniz. Bunlar önemsiz. Bunlar benim önceden kullandığım şey olduğu için kapak fotoğrafı böyle olacak. Bu ölçülerde istediğiniz bir pack P N G indirebilirsiniz. Zaten internette bulabilirsiniz bunu da. Buradan Assets dosyasına giriyoruz. Minecraft'a giriyoruz. Burada sesler. Müzik. Burada benim yaptığım bir şey vardı. Bunu hop bir silelim tamamen.
Ondan sonra burada sound e, JSON adlı bir tane dosya var. Bunu kesinlikle silmeyin. Asıl ihtiyacımız olan yer bu. Minecraft'taki komutu yazabilmemiz için. Bunun içine giriyoruz. Not defteriyle açalım. Pek önemli değil. Ee, şöyle azıcık büyütelim. Arkadaşlar bu komut dosyası şu şekilde, hatta şu şekilde bir tane ediyor. Bunu nasıl kullanacağız? Şimdi bu kullanacağımız komutun ismi müzik. Şurayı değiştirmemenizi tavsiye ederim. Burada çünkü şöyle Sounds'dan müzik kısmına geliyoruz. Minecraft'ta müzik komut şeyi var. Dosyada, komutların içinde, kodların içinde müzik diye bir tane e, kod var diyelim. Onu değiştiremeyiz. Çok uzun süre değiştirmemiz. Müzik nokta, buraya istediğiniz herhangi bir şey koyabilirsiniz. Mesela bu sefer ne koyalım? Eselohr koyalım. Burayı yazdığınızda şu alt kısımdaki kısmı da değiştirmeniz şart. Bu ikisi mesela bu böyle oldu, bu böyle oldu olmaz. İkisinin de aynı isim olması gerekiyor. Mesela bir tane daha eklemek istiyorsunuz. Şu kısmı böylece kopyalıyorsunuz. Şuraya bir tane virgül atıyorsunuz. Enter'lıyorsunuz. Sonra bunu atıyorsunuz. Bu kadar. Sonra mesela buraya ne yazalım? Eselohr yazalım buraya da. Eselohr. Evet. Bu kadar. Şimdi bunu kaydetme kısmı var. C T R L S yapalım. Veya en basiti şuradan kaydet diyelim. İstediğiniz yere kaydedin. Buraya kaydet dedim. Ben de var, bunu değiştirelim mi? Buraya geldi. Burayla işimiz kalmadı. Bunu buraya atalım, bir yer değişsin. Siz de bunu içine atmanız gerekiyor. Şimdi biz bunların ismini ne verdik? Eselohr, bir de Eselohr ismini verdik. Bu ses dosyasının içine bunları atacağız. İstediğiniz herhangi bir kaydı açabilirsiniz. Ben şimdi size en basitinden şöyle göstereyim. Eselohr deneme, Eselohr deneme. Böyle iki tane kayıt oluşturduk. Bu hangisi? Eselohr deneme, Eselohr deneme, Eselohr deneme kayıt iki. Buradan hemen klasörde göster diyelim. Bunun ismini ne yapacağız? Eselohr. Eselohr yaptık. Bunun ismini de Eselohr yapmamız gerekiyor. Şimdi bu ikisini bir masa üstüne atalım. Bu ikisiyle daha işimiz bitmedi. Şimdi yapmamız gereken ise herhangi bir tarayıcı açalım. Açıklama kısmında bunun da linkini vereceğim. Ee, M P üçten O G G dosyasına çevirmemiz gerekiyor. Minecraft maalesef e, M P üç dosyasını kabul etmiyor. O G G dosyasını kabul ediyor. Buradan şöyle bunu yan kısma alalım. Şöyle. Şurayı kullanmak istemiyorum. Şu, şu iki dosyayı aldım. Böyle attım buraya. Bunları M dört A'ymış. M dört A kayıt yapmış. M P üç dedim ya, pardon. M P üç de olabilir sizinki. Buradan dönüştür diyoruz.
Biraz bekletecek. Yani ama beklediğinize değecek yani. Eğer sizin de hakkınızda böyle bir e, fikirler varsa e, Discord sunucumuzda haritalarınızı bizimle paylaşabilirsiniz. Bir de VirüsTotal sonucumuzu istiyoruz. Şartımız bu. Şimdi şu da dönüşsün. Dönüştü. İkisini de indirelim. Böyle buradan alıyoruz. Şuradan bunu masa üstüne alalım. Bunu da masa üstüne alalım. Burayla işimiz kalmadı. Şu M dört A mı? Bunlar özelliklerinden bir bakalım. Özellikler. Bunlar M dört A. Bunları silebiliriz. Eğer kalmasını istiyorsanız tabii ki de kalabilir. Burada bu iki dosya var. Bunlar, e, M O G G olanlar aynı. Bunları Sounds'daki müzik buranın içine atıyoruz. İşimiz bu kadar. Her şeyin bitti. Şimdi bir Minecraft'ı açalım. Ben bir nokta yirmi nokta bir için yapıyorum bu ayarları. Siz dilediğiniz bir sürüme deneyebilirsiniz ama ben bir nokta yirmi nokta birden sonra komutların değiştiği için, komut sistemi değiştiği için haritalarımızı biz bir nokta yirmi nokta birde kullan-, e, yapmaya devam ediyoruz. Ondan sonrası biraz karıştığı için, yani isimler falan bayağı karıştığı için sıkıntı. Ben böyle test diye bir dünya oluşturdum. Oraya girelim. Şimdi girdik. Ayarlar dedik. Kaynak pakette dedik. Buraya atmayı unuttuk tabii ki. Ee, şöyle yapalım. Windows R yapalım. Yüzde appdata yüzde yazdıktan sonra enter'lıyoruz. Buradan nokta Minecraft. Buradan Resource Packs. Burada bizim texture pack'lerimiz var. Şimdi bizim test dosyamız nerede? Bu test dosyasını burada istediğin gibi ismini değiştirebilirsiniz. Mesela buraya Eselohr deneme koyalım. Hop, buraya geldi. Arkadaşlar eğer isterseniz, ee, şey yapabilirsiniz. Göstereceğim şimdi. Bunu buraya attık. Hop, Minecraft'a geldik. Ne geldi buraya? Eselohr deneme nokta zip. Evet dostlar, e, peki açtıktan sonra bunu aktif edelim. Evet, pekimiz açıldı. Herhangi bir şey değişmedi. Şimdi elimize bir tane komut bloğu alalım. Komut bloğuyla mı kullanmak isterseniz, direkt kod mu yazmak isterseniz o size kalmış. Ben kendime bir komut bloğu alacağım. Geldi. Bir de, e, redstone'la buton aldım. Şöyle. Şimdi bunun içine yazmamız gereken komut. İster slash koyun ister koymayın, fark etmez. Play sound diyoruz. Buradan Minecraft iki nokta üst üste Pardon, koyamadım. Ee, yine koyamadım. Çünkü o kapalıymış. İki nokta üst üste müzik nokta Eselohr ve Eselohr geldi. O girdiğimiz e, son nokta json dosyasında yazdığımız kodlar bunun için. Bunlar, onu yazmazsak bu görünmez. Sadece ses dosyası olur. Onu da çalıştıramayız. Eselohr dedik. Buradan sonra player diyoruz. Buradan e, en yakın oyuncu P. Veya siz bunu tüm oyuncular yaparsınız, eğer çok oyunculu bir harita yapmak istiyorsanız. Ben şimdi en yakın oyuncu diyeceğim. Tamam. Şimdi buna bastığımda ses dosyasının sağlıklı bir şekilde çalışması gerekiyor. Eselohr deneme. Bu Eselohr deneme adlı olarak çalıştı. Şimdi bunu bir de kopyalayalım. Şöyle tekrardan. Buraya da play, bir saniye, buraya ne yazalım? Buraya Eselohr yapmışız. Play sound Minecraft iki nokta üst üste müzik nokta Eselohr. Buraya tekrar aynı şeyleri yapıyorum. Player e, et ben yine en yakın oyuncu yapacağım burada yaptığım gibi. Şimdi şöyle bir isimlendirelim isterseniz buraları. Çok gereksiz bir iş yapıyorum şu an. Aslında bu size kalmış bir şey. S Eselohr. Bu da pardon. S Eselohr yazdık. Buraya da bastığında Eselohr deneme diyecek. Eselohr deneme. Eselohr deneme. Böyle arkadaşlar, bu şekilde yapabilirsiniz. Ee, o yazı kısmını da o, e, mesela buna bastığımızda komutla yazı eklemeyi de onu da bir başka videoda göstereceğim. Zaten komut videoda gözüktü. Oradan kendiniz yapabilirsiniz. Eğer de detaylı anlatmamı istiyorsanız, daha farklı şekillerde yapmak istiyorsanız vesaire, bunu kanalımda paylaşmayı düşünüyorum eğer isterseniz tabii ki. Umarım işinize yaramıştır. Ee, hakkınızda takılan e, ufak tefek sıkıntılar olursa yorumlarda veya Discord'daki e, açıklama kısmındaki Discord linkimden bana ulaşırsanız e, yardımcı oluruz. O zaman umarım video işinize yaramıştır. E, hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.